Evet. Ayakkabı değişikliği yaparak marketimize gidiyoruz şu an. Kardeşimizi gönderdik.
Ana. Ana.
Ana mı? Anlamadım. Ne oldu? Ne oldu Efe? Nerede? Çağır Efe'yi.
Efe. Efe. Efe.
Markete giderken Efe kayboldu. Yok.
Efe.
Hadi koş bul Efe'yi çabuk.
Kardeşim. Kardeşim. Kardeşim.
Hadi bak bak önüne bak çabuk.
Kardeşim. Kardeşim.
Efendim?
Kardeşim. Kardeşim burada kal.
Gel bakalım.
Kardeşim. Kardeşim. O markette olabilir.
Hadi git o markete bak çabuk.
Kardeşim. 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 Of kardeşim ya. Niye saklandın sen? Ha? Niye saklandın?
Gel.
Nerede kardeşim? Kardeşim. Kardeşim.
Gel böyle bak bakalım.
Ben öyle bak bakalım.
Yok mu hala?
Yok. Kardeşim nerede? Hayır.
Kardeşini bul önce. Hemen ben buldum kardeşini. Hemen kardeşini buldum.